Yara ara yapılıyor burama. Biraz bakalım ne olacak. Susar, herkes susar, her yer kural. Yıkın duvarları, uğrak. Ha kanlar bunlar. Yara iyi, yara Çok yara güzel. güzel. Ha buraları ben ama biraz buraya azaltırım. Azaltırım. Tabii tabii. Şu şeyleri açalım. Tamam tamam tamam. tamam. Yara 10 numara değil. olmuş. Tamam. Savaşta kafama kılıç yemişim ama sert bir böyle için şey Böyle gözünün altına bir şeyler falan evet, sürüm yani hafif Ha aynen ha Savaş boyası mı? Ya yani şu evet bir tık evet böyle evet, bir evet. biraz savaş boyası gibi Şuraları falan Tamam hadi tamam onu yaparım. Orası iyi olabilir. Dolunay klibinin kamera arkasına hoş geldiniz. Bütün günümüzü kameramanlarımız çekecek. İyi seyirler dilerim. Resmi bir klip, resmi bir iş. Bu da çakma kılıç. Seni hadi yapalım. ben? Fatih oğlu Enes Batur gibi oturdu şu an. Yani. Şey Üçüncü şey Enes Batur. <laughs> ya yani birinci, en fazla birinci Enes Batur. Hop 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 Enes dur. köpek köpek. Aynen. Köpek, köpek kokluyor üstümde. Başka köpek varsa ısırır. <laughs> Oğlum beni kapacak bu. Çok kokladı yani. Bir sıkıntı yok bende. Yine geliyor. <laughs> Bu köpek kimin? <laughs> Jandarma gelip atıyormuş bizi. Ne çekiyorsunuz şimdi? Susar, herkes susar Çok güzel hayvanlar atlar. Hayır. Tamam. Tamam yani, Okey. Oho. Güzel mi? Hiçbir şey değil. Ben de buradayım ya. Şarkı yok değil mi? Ben hazırım. Hazır Evet hazırız, hazırız. Ben sadece orada bırakacağım. Bu tarafa geldikten sonra Aha. başlayabiliriz. Nasıl? Evet o tam Çok iyi değil mi? Çok iyi. Ha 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 çok rahat. Da. Çok karizmatik değil misin? Ay be. Ulan be. Gel. Ha şimdi saldır. Şunu da. yaptığı anda saldır. Evet. Şimdi geldi. Evet. tekelendi. indi. Kesti. Evet. Aynen. Aynen. İçeriden Güzel. Kestik. Aldım. Burada es vereceğiz. Çıkardım. Kayıt sayıyız. Gel Enes. Evet gel. Yavaş yavaş. Bahadır yavaş. Tamam. Ha. Abi daha yavaş. Tamam. Tamam kestik mi? <laughs> Sen, sen ne güzel hayvansın be. Allah. Sen ne güzel hayvansın be. Karnım acıktı at öyle bir yiyor ki. Bir tutam ben de var mısın at bey? <laughs> Enes sen oyunda oyunda kal. Aksın abi. Bir kayda. Döndür atı döndür. O, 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 o. Döndür döndür abi. Kameraya doğru yaklaş yaklaştır. Karşıya bakıyorsun. Solayın, sol, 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 sol. Hazırsak müzik geliyor. Evet 3 2 1 kayıtdayız oyun. E daha Gel. Gel. herkes susar. Her yer Yıkandılarlarım artık hızlı gidebiliyorum. Tamam. Tamam. Güzel. Gel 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 gel. Çok güzel. Devam et, devam et çağla, devam et. Ata doğru. Aynen. Atı burnundan seviyorsun evet. Güzel. Biraz Ama daha bas, sağa bas, ver, sola versene, versene biraz kafanı. Sola çevir olur. Biraz Geri geliyoruz. Versene. Versene. Aynen. Sessiz. Gelim abi. Tamam bu. Bas kafayı kanka biraz. Evet bu. Bizim <laughs> temizle. <laughs> hareket. Hala diyete devam ettiğim için set yemeklerinden yemiyorum. Orada yiyorlar da ben de yiyorum. Bak ben ceviz, bonfile, domates, peynir yiyorum. Nasıl bir karışım ya? Ne, ne alaka ya? Ben anlamıyorum ya. Sıfır yağ var ama tuz yok. Bizim evde tuz yok genel olarak. Çok saçma. Şeker yok. Nasıl yapıyoruz bunları bilmiyorum. Sette tavuk var ha? Evet. Muhteşem bir set. Hocam evet. vücut oldu mu? Vücut oldum mu? Soyunabilir miyim klipte? Evet. Soyunabilirim yani. Bence öyle evet. Kanın kalklarımı eğer klipte gördüyseniz <laughs> güzel olmuştur. Görmediyseniz olmamıştır <laughs> evet. Diyebiliriz. O renk şu an iki stop andır gözüküyor. Bunda lut var ya. Aynen şu mu diyor adam Orada ama evet. evet, abi. evet abi. Olur. Nerede yok? Hadi hazırsak. Bizlerden kenara... <laughs> <yapayım? gülüyor> tek tek gelirse şaşıma var. <laughs> dedim. Ua! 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 zorlama. Zorlama. Gerdiğimi. atma trip atma Dil batma Normal döneceğim hayatım versin istediğimi Zorla mı düşerim Ha böyle bakalım şey. Tamam, ha, tamam. Ha. Ondan sonra dön bu tarafa bak. bak. Ha. Enes o tarafa değil. Bence burada. bence ata bineyim. Atla oraya döneyim sonra gideyim. Olur ha. Nasıl olur? Ata binsin mi? Ata bineyim sonra oraya mi? oraya doğru bak. Gideyim sonra gideyim. 3 2 1 Oyun. Gel bak Bir çok bir, büyük bir soba al gel yanıma. Abi, bir soba al da gel. Ayaklarım bonuyor ya

Son 10 yılın son dolunayında klip çekiyoruz. Dolunayda denk geldi klip. Vay be işte bunları hep düşündük. Hep düşündük bunları başka gün olsa çekmezdim. Bugün oldu çektim, yapımcılık yapıyoruz burada. Yoksa yapmam yapımcılık. Kılıç çoğaltıyor. O bakmak Ah, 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 ah. Tamam oyun devam ediyor devam ediyor devam, devam ediyor Deniz kalktın evet Evet yürü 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 size doğru yürü Size doğru girsin tamam çok güzel Haydi bir daha aynısı tekrar Hadi hemen bir daha hemen bir daha <laughs> Oyun Gel bir dakika dur ben yapınca gelsin Ay! Ne dedin Tepe, tepe, tepe tepe, tepe. Ne geldi kim geldi? Benim polis sektör. Tam kestik abi. Atraksiyon biraz daha şey abi. Ne atraksiyon oldu? Evet. Ha, tamam tamam daha daha tamam, şey. Tamam tamam aynen biraz o, o yavaş. Aksiyonu katlarla o, vereceğiz o, zaten. zaten. Tamam. Oyun.

Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben Koştum bir firara Beni ölmezsem yine ara Karakış gibiyim sobalara Bizi doldursun odalara Kızgın günlerin üstüne düşmüş dolunayım ben Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben Koştum bir firara Beni ölmezsem yine ara Karakış gibiyim sobalara Bizi doldursun odalara Ha bak seslere bak Uluyorlar kurtlar Kurtlar, çakallar haberleşiyorlar şu an. Birazdan saldıracaklar, bize savaşacağız. Evet, kayıt, efekt. Efendim canım. <gülüyor> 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 Bu iş sana göndereyim ben abi. Kaydı kes tekrar alalım falan da. <laughs> Kaydı kes tekrar al. Ne yapayım? Ne, ne yapayım? yapayım. Bir İşime bir uğraşıyorum bir ne yapayım? <laughs> Karın kasları gözüküyor. De gözüküyor. Bu. 3, 2, 1, oyun. indir. Oo, çok seksi. <laughs> tamam, kestik. İyi de. Enes çıkar komple üstündekini. ne, Çıkar abi, çıkar hadi. Protein şey mi çekiyoruz? <laughs> Şimdi Çağla'ya doğru döndün. Tamam. Çağla yaklaş Enes'e. Işık ikisine de gelsin. Geliyor. Evet, çok güzel. Tamam devam et aynısı o, onu bir daha yap yakasını bir daha düzelt çok güzeldi bir daha Biraz evet daha elden görelim iyiydi, tamamdır evet. Enes karına bakıyorsun aynen. gözlerine bakıyorsun Biraz daha böyle çok aşıksınız o zamanın <laughs> şartlarına göre Biraz daha gülme var. Çağla bir daha aynen, tamam devam de et var. devam et Çağla devam et çok güzel çok romantik bir şekilde devam ediyoruz süper evet gözlerine bak Enes ama daha, daha sev, sevgiyle bak aynen çok güzel sen de Çağla hadi. Sen de üşümüyorsun. Çok sıcacık bir yuvanız Büyümde var. Orada yaşıyor. Çağla e, şu yakayı düzelttiğin bir hareket var ya onu bir daha yapsana. Şimdi kumaşın üzerinde yavaşça kaydırıyorsun Çağla elini. Evet omzundan aşağı iniyorsun. Tamam bak onu nasıl yap biliyor musun? Omzunu birazcık daha tutarak. Aynen. Evet. Tamam göz göze bakın. Şimdi burada Devam. Çok güzel. Tamam. Çok iyi. Dön kadına doğru. E, Enes'in şey gitmediği... Çağla yüzünde sanki şey kostümcüsüymüşsün zorla yapıyormuşsun gibi <gülüyor> <gülüyor> bir ifade. zorla mı yapıyormuş? Zorla yapan ne? Gibi. Zor kostüm. Tamam abi, başka açılır. Tamam. 3 2 1 açılıyorum. Aynen. Tamam, Süper. kestik. Helal gözlüyüm ben. <laughs> Havaya bak be. <laughs> Allah bir onu vermiş, onu da yarım vermiş. Koy baba gitsin Turahman, zorlama kaderi trip atma, trip atma dil batma Normale döneceğim hayatım versin istediğimi Zorla mı düşerim şeytan duymasın dil Bitti herhalde <laughs> Ne istiyor ne, ne diyeyim <laughs> <laughs> Anladım ya çekiyor beni daha Bitirdik Pardon <laughs> Pardon <laughs> Herkese benim sağlık arkadaşlar <laughs> Çıkar, Çıkar mısın çadırda? <laughs> Eline sağlık. Hadi bakalım gitmedi daha. Azıcık. Evet çadırda.